Arkadaşlar, yine bir matematik dersiyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz tam sayılarla çarpma işleminin sayma pullarıyla modellenmesi arkadaşlar. Şimdi çarpma işlemini daha anlamlı kılmak için modellerden yararlanıyoruz arkadaşlar. Mesela bakın her bir çerçevenin içinde, bakın şöyle kalemle işaretlemek gerekirse, her bir çerçevenin içinde artı dört tane pul olmak üzere kaç tane? üç tane konulmuş arkadaşlar. Bakın üç tane konulmuş. Yani bakın üç tane dörtlü artı pul var. üç çarpı artı dört. O da sonuç ne olmuş? Artı on iki olmuş arkadaşlar. Bakın burada ise boş bir zemine sıfır çiftleri konulmuş arkadaşlar. Sıfır çiftleri niye koyuyor? İçinden bir şeyler alabilmek için. Şimdi yeteri kadar artı ve eksi var. Ben buradan e, eksiler de alabilirim, artılar da alabilirim. Bakın gördüğünüz gibi içinden eksi dörtler almış. Kaç tane almış? iki tane eksi dört almış arkadaşlar. iki tane dörtlü sıfır çifti koymuş ve iki tane dörtlü eksi pul çıkarılmış, alınmış. Eksi dörtlü pullardan iki tane alınmış. Bakın alınmış. Alındığı için eksi. Eksi dörtlü pullardan iki tane alınmış. Sonuç ne olmuş? Eksiler alınınca artılar kalmış. Artı sekiz olmuş. Burada ise bakın gene sıfır denilen zemine gene sıfır çiftleri konmuş arkadaşlar. Bu sefer de artı üçlü pullardan iki tane alın, alınmış arkadaşlar. Bakın artı iki tane üçlü sıfır çiftinden iki tane üçlü artı pul çıkarılmış, alınmış. üç e, artı üçlü pul setinden iki tane alınmış. Ne olmuş? Eksi altı olmuş arkadaşlar. Şimdi bu örneklerle pekiştirelim. bir. Aşağıda verilen işlemleri sayma pullarıyla modelleyiniz diyor. Ne diyor? Bakın. iki çarpı artı üç. Artı üç denilen setlerden iki tane ne yapacak? Koyacak. Artı üç denilen setlerden iki tane koyunca sonuç ne olmuş? Artı altı olmuş arkadaşlar. Gayet basit. B şıkkında artı iki denilen setlerden beş tane koymuş. Koyunca artı on olmuş sonuç. C şıkkında eksi dört denilen setlerden üç tane koymuş. Eksi dört denilen setlerden üç tane koymuş. Ne olmuş sonuç? Eksi on iki. D şıkkında eksi üç denilen setlerden dört tane koymuş. Eksi üçlerden dört tane koymuş. Eksi on iki olmuş. E şıkkında Arkadaşlar eksi üç denilen setlerde bir tane alınması lazım. Onun için ne yapılması lazım? E, sıfır çiftleri konması lazım. Kaç tane konulması lazım? E, üç, üç tane çift konulması lazım. Bakın bir artı bir eksi, bir artı bir eksi, bir artı bir eksi şeklinde üç çift konulmuş. Sonra ne yapılmış? Eksi üç denilen setlerden bir tanesi alınmış. Alınınca artılar kalmış. Artı üç olmuş cevap. F şıkkında gene bakın arkadaşlar eksi dört denilen setlerden iki tanenin alınması lazım. O zaman e, dört tane sıfır çifti konulması lazım. Bakın dört tane sıfır çifti konulmuş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sıfır çifti konulmuş. Buradan eksi dört denilen setlerden, yani şunlardan iki çift ne yapacak? Alınacak. Alınınca ortaya artı sekiz kalacak arkadaşlar. iki. Aşağıda sayma pullarıyla modellenen işlemleri bulunuz diyor. Tam tersi arkadaşlar. Bakın artı iki denilen çiftlerden üç tane konulmuş. üç çarpı artı iki sonuç artı altı. B şıkkında bir tane eksi üç denilen set konulmuş. Bir tane eksi üç denilen set konunca sonuç eksi üç olmuş. C şıkkında bakın arkadaşlar beş tane artı dört denilen setlerden konulmuş. beş çarpı artı dört eşittir artı yirmi. D şıkkında bir e, sıfır zemine sıfır çiftlerinden bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on çift konulmuş. Ve içinden ne yapılmış? Eksi beş denilen setlerden iki tane ne yapılmış? Alınmış arkadaşlar. Alınca sonuç artı on olmuş. Görelim. E şıkkında bakın sıfır olan zemine e, e, sıfır çiftleri konulmuş. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Ne yapılmış? Bu sefer artı ikiler alınmış. Kaç tane artı iki alınmış? üç tane artı iki alınmış. Artı ikililerden üç tane alınmış. Alındığı için önünde eksi var. F şıkkında bakın gene zemine sıfır çiftleri konmuş. Bu sefer bakın eksi altı denilen setlerden bu sefer üç tane alınmış. Alınca sonuç artı on sekiz olmuş.
üç. Aşağıda verilen işlemleri örnekteki gibi sayı doğrusunda gösteriniz diyor. dört çarpı artı üç. Ne demek? Artı üç denen hareketlerden dört tane yapacaksın demek. Yapalım. bir, iki, üç, dört. Nereye vardık? Sonuca vardık. Artı on iki. B şıkkında bakın artı iki denilen hareketlerden beş kere yapacaksınız. Artı iki, artı iki, artı iki, artı iki, artı iki, sonuç artı on. C şıkkında eksi iki denilen geri hareketten dört tane yapacaksınız. Sıfırdan başlayacaksınız. bir, iki, üç, dört. İşte sonucumuz eksi sekiz. Eksi üç denilen hareketlerden üç tane yapacaksınız. Eksi üç denilen hareketlerden üç tane yapacaksınız. Sonuç eksi dokuz. dört. Aşağıda sayı doğrusunda gösterilen işlemleri bulunuz diyor. Bakın. Bakın artı dört hareket yapmış. Artı dört, artı dört. Kaç tane? iki tane. iki çarpı artı dört eşittir artı sekiz. B şıkkında bakın sıfırdan eksi beşe, eksi beşten eksi ona, eksi ondan eksi on beşe. Yani eksi beş hareketlerinden üç tane yapmış. Cevap eksi on beş olmuş. Dersimiz burada bitti arkadaşlar.